Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar nasıl Brawl Stars karakterleri olacağımızı sizlere göstereceğim arkadaşlar. Ama arkadaşlar göstermeden önce video like atıp kanalımıza abone olup bildirim açıp yorum yazıp Insta'dan takip etmeniz lazım. Bunlar için çok takip etmeniz lazım. Bunlar bizim için çok önemli. Bunları yapınca arkadaşlar milyon tane video geliyor. Şimdi başlıyoruz. Arkadaşlar yanlışlıkla az kalsın video kapatacaktım. İlk olarak Google Play Store'a giriyorsunuz. Sonra şunu yazıyorsunuz. Minecraft Brawl Stars Edgar. Ondan sonra bunu yazıyorsunuz. Ondan sonra aşağı iniyorsunuz. Buralarda bir yerlerde olması lazım. Hangisiydi? Buralarda bir yerlerde olmaması lazım da. Ha arkadaşlar şunu indirmemiz lazım. Bakın. Bakın arkadaşlar açıyorum. Bakın isterseniz. Açılıyor şu an. Ondan sonra burada Brawl Stars karakterleri var. Leon, Yıldız Shelly, Rosa. Rosa garip gözüküyor. Bazen garip karakterler var. Spike, Spike değişik gözüküyor. Michael, Hotelci Michael ve hangi Michael'ı unuttum ya. Ondan sonra bu ne ki? Hangi karakter olduğunu bilmiyorum. Leon, Colt, El Primo, Sword, Max, Bo, Barley, Brawl Stars karakteri. Spike, Crow, Bo yine, Max, köpek balığı, köpek balığı, Leon. Bu hangi karakter bilmiyorum. Ondan sonra yine Barley karakteri, Colette, Jackie, yine Lou, Leon yani. Lou demeyecektim. Ondan sonra Poco var. Crow'un sarı şeyi var. Yine Leon var. Michael, Robot, Spike, Komutan Ray. Bu da galiba Bibi olmalı. Bu da Crow'un beyaz hali. Bu hangi karakter bilmiyorum. Rosa yine. Civcik Leon. Garip gözüküyor birazcık. El Primo yine. Yine Spike. Bu hangi karakter bilmiyorum. El Primo. Her karakter var arkadaşlar. Ben mesela yüklemiş karakterleri. Bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar oyun neredeydi? Ha buradaydı.
Açıl oyun. Tam açıldı. Ben Edgar oldum. Başka karakterler de var. Bibi, Leon. Arkadaşlar reklam çıkarsa kusuruma bakmayın. Ondan sonra da Lo Empirimo'nun kral hali Edgar ha oydu. Tamam. Bunların hepsi bu. Ben Edgar seviyorum. Edgar olacağım. Çünkü o güzel karakter, seviyorum onu. Ondan sonra ise de bir tane modlardan bir tanesi girmemiz lazım. Hangi karakter? Minecraft. Harita yani. Dur arkadaşlar, şu harita, karakter değil haritayı. Yanlışlıkla karakter diyorum. Yine harita açayım. Hep yanlışlıkla karakter diyorum haritaya. Tamam arkadaşlar. Şuradan zıp zıp yaparak. Tamam arkadaşlar, şunları bırakalım. Bakın arkadaşlar. Abi ya tam düşecekti. Şöyle yapayım. 6 tane yapsam daha iyi olacak. Abi ya yine düşürdüm. Hop. O kadar yukarıya çıkayım. Nasıl gitti?
Arkadaşlar, isterseniz parkur yapayım. Gerçek tabii ki de. Reklam çıktı yine. Karanlık şey çıktı. Ha. Arkadaşlar. Bitsin bu reklam. Reklamlar sizleri rahatsız ettiriyor galiba, kusuruma bakmayın. Ha, parkur. Burada arkadaşlar tipmedim. Ve buraya. Bir şuraya. Bir de buraya. Bir buraya. Bir de buraya. Bir de buraya. Arkadaşlar, parkur yapayım. Burada arkadaşlar el normal gözüküyor. Abi. Tamam neyse, parkuru boş ver. Burada arkadaşlar tipimi göstermedim. Hadi. Göstereyim arkadaşlar, bakın. Havalı gözüküyor. Arkadaşlar, işte budur be. Evet arkadaşlar, bu videoda sona geldim. Umarım bol bol like atmışsınızdır. Kanalımıza abone olmuşsunuzdur. Bildirim açmışsınızdır. Bu videoda sonra görüşürüz. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bye.